Tamam, bu sürücüler harici buradan uzaklaşsın. Bir boş Haydi herkes kendi işine. Tamam.
Sadece sürücü sürücüler.
Tamam, sakin ol. Aynen, bir şey olmayan ayrılsın hadi. Film oynamıyor burada. Haydi devam et. Kaza nasıl oldu?
Burada ilerliyorum, arkadan vurdu.
Nerede?
Şurada, tam şurada.
Tamam, sen bir ehliyetini ver bana.
Sen bizi niye burada tehdit ediyorsun? Şey yok. Yaptıralım da diyorsun. Benim şikayetim var, saldırdılar bana. Bir de arabama vurdu. Bir de şuralar.
Tamam, sigortacı arkadaş gelmiş. Sen de onu versin, o rapor konusunda yardımcı olur. Eğer şikayetin varsa dokuz çağırdım, karakola gidersin. Tamam, biz de tutarız.
Sen niye sigortacı gittin elini kolunu oynatıyorsun?
Benden konuşma.
Tamam, tamam, bağırma lan, daha ne bağırma? Bağırma, ne bağırıyorsun? Beyefendi, beyefendi, tamam.
Murat'a bitmemiş lan. Şikayetçi isimlerini alın.
Sigortacı nerede senin sigortacı?
Ya sigorta şu köprünün adamı gittiriyor. Kolunu tutuyor, fırlatıyor. Ya kardeş benim tansiyon tavan yapmış.
Bakma yani olur insanlık hali.
Şikayetçiyim ya, kaç kişi saldırdı ki?
Bak abi şey, ben, ben tanırım.
Tam da o adam konuşsun, ben dinleyeyim.
Arkadaşlar işi olmayanlar bir ayrılsın. Bölgede kalabalık yapmayalım.
Tamam. Abi bu konusu ben dinleyeyim. Yani ben ders mi alayım bundan şimdi?
Abi hala susmuyor ya. Hala
susmuyor. Gerek yok. Biz geldik. Yani abi, tamam biz tutacağız. Adama nezaketen de tamam.
susmuyor
Tamam. Ayrılalım. Bilmem ne.
Tamam,
tamam.
Bir şey söyleyebilir miyim? Benim kardeşim de polis. Şimdi sen tut bize durmadan sus der. O gurbetçi oradan çatır çatır konuşursa biz de konuşuruz. Kapattıracaksın çenesini.
Tamam, bir alkolümüzü alacağız da.
Sürücüler bir gelsin.
Beyefendi sizi de alalım.
Abi, abi senden sonra gelenler onlar var ya.
Abi, abi tamam. Ben sen teksin diye ben sana bir şey dedim mi? Sadece sessiz ol dedim. Biz de üç kişilik, biz de dalmak söyledik.
Yavaşça sürelim.
Senin rapor talebin var.
Hayır. Beyefendi bir gelin imzanızı alalım.
Gel. Benim?
Evet. Tamam sizin beyefendi sizin.
Sen şimdi bizde işi tamam değil mi?